Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu: aklınızdaki kişi neden adım atmıyor, neden bir eylem yapmıyor? Buna bakacağımız bir açılım olacak canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyip alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyan kısımlarından mesajlarınızı alın. Uymayanları sevgili evrene gönderin. Güzellikler olarak tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah sevgili canlar. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. <clears throat> Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi ee, o güzel enerjileri gönderin bakayım bana bir. Hadi canlarım. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olsun. Ve önce anın enerjisindeki durumuna bir bakalım. <coughs> Çok özür dilerim canlarım. Biraz rahatsızım bu aralar. Önce anın enerjisine bir bakalım. Şu anda, tam da şu anda size dair hangi enerjilerde neler düşünüyormuş buna bakalım. Sonra da soralım ona, neden adım atmıyorsun? Neden bir eylemde bulunmuyorsun? Görelim neler söyleyecek. Hadi bakalım. Beni dinleyen canlarımın aklındaki ve kalbindeki kişiye soruyorum. Sen şu anda, tam da şu anda ona dair hangi düşüncelerdesin? Bakalım ne söyleyecek. Ay, haspam diyesim geldi niyeyse. Hmm. Oo. Ya hadi inşallah. Peki neden adım atmıyorsun? Hı? Neden eylemde bulunmuyorsun? İletişime geçmiyorsun? Kendini göstermiyorsun? Neden? Niçin? Seni engelleyen unsurlar nedir? Biz bunları bilmek istiyoruz. Sen de bize bunları anlatacaksın. Biz de bunu göreceğiz. Bakalım ne söyleyecekmiş. Anın enerjisinde güzel düşünceleri. Hmm. Nedir seni engelleyen unsurlar? Hı hı. Oho.
Harika. Süper. Sonunda onu vermeyeydin iyiydi. <laughs> Evet canlarım, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Diyor ki dönüşeceğim. Yani şu anda size dair bir dönüşüm enerjisinde, yani değişmem gerekiyor. Bu belirsizlik, bu bilinmezlik bir yere kadar, bir yerden sonra e, biliyorum ki o da benden gidecek zaten. Şu an ailemle beraberim ya da biz bir aileydik. Belki de aile ortamı içerisinde e, şu andaki durumunu toparlamaya çalışıyordu olabilir. Burada bir kış ayı teması veriyor. Bakın kış aylarında demek ki kendince bir planlama içerisinde. Hani bir şeyleri değiştirip dönüştürüp belki ailesini ikna etmeye çalışıyordur ya da siz evlisinizdir vesaire vesaire, kendinize göre durumu yorumlayabilirsiniz. Aile kavramı derken ne demek istediğini siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Demek ki bu durumu kış aylarında zamanı kendisi veriyor, ben vermiyorum. Yani bu benim şeyim değil. Bir teklifle gelecekmiş bakın. Kış aylarında bir teklif yapmayı düşünüyormuş. Neyin teklifi acaba? Görelim bakalım. Engellerim neden? Neden adım atamıyorum? Çünkü elim kolum bağlı. Aslında eli kolu bağlı değil canlar. Bu tamamen kendi ruhsal dünyasında geliştirdiği bir durum. Böyle bir durum söz konusu değil. Hiçbir şekilde. İnsan kendini kurban zihniyetine soktuğu zaman bu duruma düşer. Aslında istese o ellerinden de gözlerinden de o bağları çözüp çok kolay hareketlilik gösterebilir. Eğer bu durumu düzeltmezse zaten başına gelecekleri o da biliyor. Şimdi tılsım altılısında hak teslimi vardır. Yani şu an onun adım atmasını engelleyen unsur tamamen kendisi. Ama bu durumu da düzelteceğini, mutlaka herkese hak ettiği şekilde haklarını dağıtacağını, bu kendiyle olan savaşı bittikten sonra aranızda bir iletişim yoksa, engellendiyseniz, hiçbir şekilde adım atmıyorsa bunu planlıyor canlar. Bakın değnek sekizlisinde aktivite vardır, olay vardır bir hızlı ve seri şekilde. Şu an dediğim gibi tamamen sorun kendisi. Dış etken, aile, o bu değil. Tamamen kendisi şu an bilinçli olarak, kasti olarak herhangi bir adım göstermiyor. Çünkü bunun için oyalanma taktiği geliştiriyor. Asılan adım, adamda ara verme vardır, bekletme vardır, bakış açısını değiştirmek vardır. Yani tepe aşağı duran bu kişi Beynine artık kan basınç yapmış, artık loblarda sıkıntı var. Beyin lobları çok sağlıklı çalışmamaya başlar. Daha ne kadar böyle durabilirsin? Daha ne kadar bekletebilirsin, değil mi? Tamam, bakış açını değiştirdin, ara da verdin, okey, tamam. O zaman bir eylem planlıyorsun sen demektir. Burada da onu söylüyor zaten. Evet, ben bir hakları teslim edeceğim ama bunu şu an için değil, kendimce belirlediğim bir zaman dilimi içerisinde yapacağım diyor. İşte o zaman her şey çok güzel olabilir. Güneş kartı hayatımıza girdiği zaman güzelliklerle gelir. Taze başlangıçlarla, yeniliklerle, güzelliklerle gelir. Kişi şu anda adım atmıyorsa bunun zamanını ve sürecini bekliyor. Aslında böyle e, tutkusal hareketlilik çok fazla. E, yaptığı adımlar belki size geliyor. İşte birkaç gün güzel geçiriyorsunuzdur, hop gidiyordur. Çünkü bunda bu potansiyel vardır. Gelir. Birkaç gün güzel gün geçirirsiniz, sonra hop gider. Bunun işi o. Çünkü tutkusal yaklaşımdır. İstikrar yoktur. Ama bu durumda siz ona bir engel koyduğunuzda kişi değişip dönüşebilir. İşte o zaman belki birlikte bir aile kurma, bir çatı altında birleşme, mutlu olma ya da evliyseniz evliliğinizi kurtarma, artık huzurlu bir döneme gitmekten bahseder. Dediğim gibi burada bir kupa kralımız var. Kupa kralı hem dürüst hem duygusal, ilişkilerinde çok fazla böyle duygu katar, sizi nirvana'ya ulaştırır. Aşkın en güzel hali bu. Kupa kraliçesi ya da kupa kralı, siz kendinize göre alın. Size öyle güzel şeyler yaşatır ki dersiniz ki bu an hiç bitmeyecek. Ama sonra kendini geri çekme enerjisine gider. Çünkü o artık istediği noktaya gelmiştir duygu anlamında. Sonra sizi böyle uçurumdan aşağı atar gibi aşağı atar. Onun görevi o. Onun vasfı da o. O yüzden buna bir değnek kraliçesi dur diyecektir. Yani bir değnek kraliçesi ya da değnek kralı enerjisi, bu böyle olmaz. Yani senin bu gitgellerin, senin bu istikrarsız hallerin, senin bu eylemsizliğin, senin bu iletişimsizliğin bana uymaz. Orada bir dur. Dediğiniz noktada değişip dönüşebilir kişiler canlar. Yani siz sürekli her geldiğinde aşkım hoş geldin, canım hoş geldin, iyi ki geldin, hadi barışalım, tamam her şeyi geride bırakalım. Bu süreçte devam ederseniz bu kişiler size aynı şeyleri sürekli sürekli yaşatmaya devam edecektir. Bakın kupa dokuzlusu geliyor. Düşler ve hayaller gerçek oldu der. Şimdi sizler bence siz kullanın bu dileği. Ben sizler için diyorum ki dilerim Rabbimden hayalini, düşlerini kurduğunuz her ne varsa hayatınıza gelsin. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah diyerek sizin için kupa dokuzlusunu kodluyorum. Şifa olması dileğiyle. Kişi bu dengeyi bulacak. Yani bu eylemsizliği, bu hareketsizliği, bu adım atmayışlarına bir son verecektir. Çünkü tılsım ikilisinde dengeyi kurma, dengeyi bulma vardır. Dengeyi bulmazsan ne olur? Düşer.
Ya kaybedersin ya bitirirsin. Onun için kişilerin kul haklarına da girmemek, kendi kul hakkınıza da girmemeniz gerekiyor. Evet, burada bir direnç ve engel koyma. Demek ki kişinin aslında kendiyle alakalı bir problemi var. Her şeye karşı kendi içsel dünyasında bir kıtlık bilinci, bir kurban zihniyeti barındırıyor ve bu ilişkinin en büyük hatalı faktörünü kendi görmez, direkt karşısına yüklüyor. Bu da onun sürecini de adım atmasını engelliyor. Ama burada siz ne yapmalısınız? Enerjinizi geri çekip onunla bu kadar düşünmek, işte ağlamak, ne bileyim sürekli onu kafanızda tasarlamak size mutluluk getirmeyecektir. Bugünkü açılımımız da böyle geldi canlarım. Ben hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.